Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl market yapılır onu göstereceğim. Gerçekten bu market hile yapılmayan marketlerden biridir arkadaşlar. Nasıl bir anla market arkadaşlar çalıştığını göstereyim. Yani arkadaşlar bu markette diyelim böyle komut bloğu yapılıyor ama onlar da öyle bir düğmeye basıyor, öyle millet alabiliyor öyle. Bunda kağıdı vermem lazım. Yani kağıt para var arkadaşlar, bu elimdeki para yani. Öyle hiç çalışmıyor yoksa. Arkadaşlar şimdi göstereyim, atalım bir tane kağıt. Ve bize bir tane ok vermiş. Nerede okumuz? Şöyle bakın. Bir para daha alacağım. Parayı neyle değişsek? Şey komutu şöyle atalım. <laughs> Niye komutu attım da boş verin. Arkadaşlar atıyoruz. Ve, ve bize ok verdi. Bakın zaten yazıyor da. Sadece açık bırakmayın arkadaşlar. Ne olur bir şey ol. Arkadaşlar böyle çalışıyor ama bir şey olabiliyor bazenleri. Bir, ben şey alacağım. Komut bloğu. Hemen aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben makinenin arkasını göstereyim. Aa arkadaşlar makine bazenleri böyle hata veriyor. Vermesin dediğinde çok normal. Evet, kıracaktım zaten arkadaşlar. Arkadaşlar burada ilk önce şunları kıralım. Ben sizin için tekrar yapacağım anlamanız için. Bu çünkü serverlerde önemli bir şey. Şurayı da kapatalım. Arkadaşlar biz burada bir komut bloğumuz var değil mi? O komut bloğu yanına arkasına bunu koyuyoruz. Basınç şeyi, plakası. Buradaki arkadaşlar şey yapıyoruz. T P yapıyoruz. Konumunu alacağız. Evet arkadaşlar böyle yapın arkadaşlar. Konumunu alın. Evet, aldınız mı? Burada bir şey yazıyor. Bilmem ne yazıyor ama siz böyle yazın. Benimkisini sakın yazmayın. Buradaki ise arkadaşlar aynı şey yapın. Ben bunu gösteriyorum. Konumu silmeyeceğim ama. Bunları sileceğim. T P yazdı değil mi? Şunu A, E yapıyoruz. Sonra şuraya name, şöyle name yaptım ben şurada hemen. Sonra buraya arkadaşlar kağıt yazın. Türkçesini yazacaksınız. Başka bir para birimi de olabilir. Zümrüt, kaplumbağa sırtı da olabilir. Bilmiyorum. Size kalmış bir şey. Bulunamayan bir şey koyun ama onu unutmayın. Bulunamayan bir şey oyuncular bulamaz ve takaslarla veya o parayı kazanabilirler. Evet, böyle deneyelim.
Şunu. Ve arkadaşlar oldu. Bunu da böyle koyun arkadaşlar. Bu açık olduğunda gösteriyor. Değil mi? Evet, açıkken bu da kapalı. Yani oyuncular açık bırakmasın bunları. Çünkü sıkıntı olabilir. Çünkü neden arkadaşlar? Birisi burada başka bir yer takas yaparken kağıtla mesela bir şeye. Bu açık kalırken buraya gider yani. Başka bir oyuncuya bir şey verir veya oyuncunun parası gider. O yüzden yapmayın. Ve arkadaşlar böyle kırdınız. Şuralara, yanlara böyle koyuyorsunuz ikisini. Şu birinci komutumuz arkadaşlar. Give en yakın oyuncuya bir ok. Ok değil, istediğinizi de yapabilirsiniz. Ben ok yapıyorum daha kolay olduğu için. Arkadaşlar bunu da yaptınız mı? Böyle hiç böyle kalsın. Arkadaşlar şöyle yeniden göstereyim yazamayanlara. Evet, yazmışsınızdır. Videoyu durdurup. Buraya ise arkadaşlar kid yazıyoruz. Aa, şunu yapıyoruz. Adını söyleyemediğim. Biliyorsunuz öbür videomda söylemiştim. Öbür videolarımı izleyerek bana destek verebilirsiniz. Şöyle buraya da arkadaşlar name. Ben buradan hemen name yazına, name yazıyorsunuz. Kağıt. Kağıt. Arkadaşlar buraya kağıt yazdınız. Ve kapatıyorsunuz. Kapattınız. Arkadaşlar şimdi bu öyle çalışmayacaktır hemen. Buraya bizim gözlemcimiz olması lazım. Şöyle hani böyle koydunuz mu bak. Böyle koyacaksınız. Böyle şu kırmızı noktası buraya bakacak. Şöyle koyuyorsunuz bunları. Bakalım oldu mu? Bize bir okumuzu da sıfırlıyorum. Atıyorum buraya. Hep paramızı atıyoruz. Ve okumuz. Dur, iki ok mu verdi? Arkadaşlar ikili ok veriyor. Şey, sıkıntı var. Bu şey var ya, iki kere okutuyor ya, böyle sinyali iki kere falan veriyor değil mi? Bunu şey yapın arkadaşlar. Yani desek iki tane verici yapın yani. Önemli şeyleri teker yap. Mesela diyelim arkadaşlar böyle iki kere vermesini istemiyorsunuz. O önemli bir şey. Size ok verildi diyor. İki kere verdi. Şimdi arkadaşlar iki kere verdiği için ben bunu yaptıysanız ben bunu kırıyorum. Bu da tekli veren ama çok büyük diye ben küçücük olsun diye yani böyle yaptım. Bunda ise bize tekli verecek. Önemli şeyleri böyle yapın.
Evet. Şöyle kapatalım. Ve size bana bir ok verdi. İki ok, hani iki kere bastım, iki para verdim. Bana iki ok verdi. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar bunu tekli vermesi için. Böyle de, diyelim böyle çok alan kaplamasın böyle ayı gibi. Bakar mısınız kapatınca nasıl alan yapıyor? Gördüğünüz alanı yiyor yani. Ben bile sevmediğim için öyle yapmaya çalıştım ama böyle belki idare edilir. Şöyle böyle arkadaşlar. Tam dört blok ediyor ve sıkıntı. Böyle şu yanlar yüzünden sıkıntı. Sinyali vermiyor bu arkadaşlar basınç. Ve basınçsız da olmuyor. O yüzden böyle ayı gibi yapabilirsiniz veya küçücük de yapabilirsiniz. Şöyle yeniden göstereyim. Yani anlayın arkadaşlar ve abone olmayı unutmayınız. Ne olur yani like de atmayı unutmayınız. Güzel bir video bence. Çünkü hilecileri durdurmak için bence iyi bir video. Evet, evet iki ok veriyor böyle. Böyle küçücük alan kaplıyor ama. Arkadaşlar size kalmış bir şey. Arkadaşlar abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.